Evet, bugün de AhmetHan'la Brawl Stars oynuyoruz. AhmetHan, haydi bakalım oyna butonuna tıklayalım. Haydi tıklayalım, güzelce elmasları kapalım. Evet, oyuncular geldi. Geldi AhmetHan. Bu AhmetHan 10 elmas toplamamız lazımmış. Haydi bakalım AhmetHan, başlıyoruz. Haydi AhmetHan, biz yeşiliz. Evet, haydi gidelim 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 gidelim. AhmetHan. AhmetHan ateş et, ateş et, sağda sağda. AhmetHan sağdan gel. Evet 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 evet. AhmetHan dikkat et. Dikkat et. Ateş et babacığım. Ateş et. Kuyuya dikkat et. Dikkat et. İçine düşme. AhmetHan. AhmetHan. Haydi Ahmet, AhmetHan ileride. AhmetHan vur onları. Vur onları babacığım. AhmetHan onları vurman lazım. Evet AhmetHan. Aa, AhmetHan. Gittik. <laughs> AhmetHan haydi bakalım. Daha dikkatli olmamız lazım babacığım. AhmetHan ateş et. Ateş et babacığım, onlar bizden. Onlar ateş etme bizimkilere. Evet. Evet, şu yandaki topu da indirebilirsin babacığım. Dikkat et, top, top. Geçme. AhmetHan ne yapıyorsun? <laughs> Top bizi mahvedecek. AhmetHan karşıda. Vur, vur onu. AhmetHan vur. <laughs> AhmetHan vur onu. Aferin sana AhmetHan. AhmetHan yalnız dikkat et. Çok az bir canın kaldı. Aa, AhmetHan yine gittik AhmetHan. Neyse AhmetHan hadi bakalım yeniden. Yeniden babacığım başla başla başla. Babacığım arkadaşların nerelere gitmişler? Çabuk ol. Çabuk ol. Babacığım o bizden, o bizden, dikkat et. Dikkat et. Topu indir, topu indir. Babacığım önce topu indirmen lazım. Babacığım nereye gidiyorsun? İlerle ilerle ilerle. Evet evet. AhmetHan topa dikkat et. Topa dikkat et. Dikkat et. AhmetHan vur vur vur. Şu kırmızıları vur, kırmızıları. Babacığım vur şunları. Vur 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 vur. Evet. AhmetHan. Çok dikkat. AhmetHan geliyor bir tane. Karşıdan geliyor. AhmetHan onu vur AhmetHan, AhmetHan. Çabuk ol AhmetHan, arada kaldın AhmetHan, sıkıştırdılar seni AhmetHan. AhmetHan çok dikkatli olmalısın derken ay, AhmetHan. Yine gittik AhmetHan. AhmetHan yine öldürdüler bizi ya. AhmetHan hadi babacım ilerle ilerle, onlar bizden babacım. Ya şunu vur, şunu şu kırmızı olan var ya, onu vur, onu vur. Onu vur kırmızı. Ay AhmetHan. AhmetHan kırmızıyı vur. Kırmızıyı vur. Tamam aferin, çabuk çabuk. Hadi. Haydi babacım. Evet çok güzel, ikiniz beraber iyi sıkıştırdınız. Şu beyazları vur AhmetHan. Vur şu beyazları. Vur şunları. Çok güzel. Haydi AhmetHan. Haydi. Aa, AhmetHan yine öldük ya. Of. Neyse AhmetHan başlayalım. Maç bitti diyor AhmetHan. Ne oldu? Kazandık mı? Zafer kimin? Oo AhmetHan evet, bizim takımınmış Zafer. Evet AhmetHan çok sinirli bakıyor sağdaki AhmetHan bize. Ahmet, ama AhmetHan yıldız oyuncu aşçıymış. Aşçı yıldız oyuncu olmuş. Evet AhmetHan. Oo, AhmetHan 40 tane elmas toplamışız. Güzel.
Evet AHMETHAN, şimdi yeni oyun mu başlayacak acaba? AHMETHAN çok iyi oldu. Deneyim 8 yıldız mı kazandık? Ne oldu şimdi orada AHMETHAN? AHMETHAN kupalara bak. 8 kupa kazanmışız AHMETHAN. Evet şimdi yeni 6 oyuncu getirdi AHMETHAN bize. Haydi AHMETHAN, 10 elmas daha toplamamız lazım. AHMETHAN, oho, iki takım arkadaşınla beraber savaşıyorsun AHMETHAN. Haydi AHMETHAN mavilere <laughs> ateş etme AHMETHAN. Babacığım bas ileriye bas. Bas. Bizim adamları, benim canım niye hemen azaldı AHMETHAN ya? Allah Allah. Babacığım AHMETHAN. Vur, vur babacığım şunları. Çabuk çabuk ilerle ilerle, kuyuya dikkat et. AHMETHAN çok ileriye gidiyorsun babacığım. Sen orada yalnız kalacaksın. Arkadaşlarınla beraber gitmen lazım. Ateş et şunlara. Ateş et. <laughs> AHMETHAN arkadan ateş ediyorlar. Dikkat et. Dikkat et. Geliyor geliyor. Evet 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 evet. Saklandı bak bak. İçine saklandı bak. Bak onun içine saklandı. AHMETHAN sen de saklan. Arkadan gel AHMETHAN, vur arkadan şuna. Vur şuna, vur vur vur. Vur vur, saklandığını zannediyor. AHMETHAN dikkat et. AHMETHAN dikkat et. AHMETHAN öldürdü seni babacığım ya. Of. Neyse hadi. Hadi tekrar başlıyoruz AHMETHAN. Başla başla, devam et devam et. AHMETHAN ne oluyor? Telefon. AHMETHAN telefonumuza bir şeyler gelip duruyor. Babacığım <laughs> ne oluyor? Babacığım ne yapıyor babacığım? Babacığım telefonumda bir şeyler oldu babacığım. Haydi babacığım devam edelim. Geri sayım. Niye geri sayım diyor? Bekleme uyarısı devam ediyor. AHMETHAN bize bekleme uyarısı veriyor. Bekleme diyor. Haydi babacığım başla. Başla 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 başla. AHMETHAN onlar bizden, devam et devam et. Onlar bizden. Haydi babacığım. AHMETHAN topa dikkat et. Topun önünden. Ne oldu? Babacım ya. Bizim telefonumuzda bir şey oldu. Ondan sonra orada yenildik babacım ya. Of ya. Of. Çok, çok sinirlendik. Of. Neyse artık yapacak bir şey yok. Yenildik. Yenilince bir şey alıyor mu acaba bizden? Yok almadı. 20 tane yine elmas toplamışız. Kupa verdi mi? Neyse. Bu sefer vermedi AHMETHAN. Bir kupaya yol ödülü kazandın diyor AHMETHAN. Almak için dokunun diyor. Allah Allah. O nasıl bir şeymiş AHMETHAN? Bir şey kazandım diyor orada. Allah Allah. Bu ne? Savaş kutusu. Sonraki seviye. Aa, savaş kutusundan bir şey çıktı babacığım. Bir şey kazanmışız biz. Dokun diyor. Dokun oğlum. Wow, 15. 15 altın. Çok iyi. Güç puanı artı 22. Artı 22 güçlendik. Çok iyi. Çok iyi babacığım. Oo, aldıklarım ikisini aldık. Güzel. Güzel babacığım. İyi iyi. Daha da güçleneceğiz babacığım. Daha da güçleneceğiz ve daha sonraki oyunlarda, daha sonraki videolarda daha güçlü olacağız. Hepsini yeneceğiz babacığım bunların. Hepsini yeneceğiz. Bu ayı ne babacığım ya?
Bu ayı ne ki? Sonraki hedef savaşçı Nita. Oo. Savaşçılarını yükseltmeyi öğrenelim diyor. Başlatmak için dokunun diyor. Babacım bunlar önemli. Bunları öğrenmemiz lazım. Bak yükselt diyor babacım. Ho! Yükselttik galiba. Bak yükselt diyor. Onu da yükselt. Evet. Evet. Bayağı yükselttik AhmetHan. Güzel. Savaşçı olduk. Savaşçının yeterli güç puanı yok diyor. Ne yapacağız? Neyse savaşarak yükseltmemiz lazım. Tamam babacığım, anladım ben bu işi. Tamam babacığım, biz şimdi videomuzu burada kapatalım. Daha sonra daha güçlü bir şekilde videolarımıza devam edelim AhmetHan. Evet, çok güçlenelim ve orada daha güzel savaşlar yapalım. Evet arkadaşlar, biz videomuzu burada kapatıyoruz.